Şöyle düşünüyordum, ben senin 15 yaşındaki halini de bilirim değil mi? Ama 15 yaş değildi.
15 değil, evet.
Ama 15 yaşında da gene güzellik kraliçeliği yarışmasına girdin.
15 yaşımdayken evet, Çekoslovakya'da bir yarışmaya katılmıştım. 18 yaş altı bir yarışmaydı. Orada jüri özel ödül <laughs> aldım. Beni gelecek vaat ediyor gördüler. Çok bir derece sayılmaz ama evet, asıl Miss Turkey'de siz bizim jürimizdiniz.
Evet.
Oradan ben sizi çok iyi hatırlıyorum.
Nasıl? İki kere de gelmişim değil mi sen?
Evet, 2 kere geldiniz, aynen.
Seçimden evvel güzellerle tanışma kokteylleri oluyor.
Hı hı.
İşte konuşuyoruz her biriyle ayrı ayrı ya da toplu halde oluyorlar.
Hı hı.
Biz ortalarına geliyoruz.
Hı hı.
Hepsi neşeli.
Bir yemekte eşlik etmiştiniz, çok iyi hatırlıyorum.
Evet. Orada kaçıncı oldun?
Orada ikinci oldum. Türkiye ikincisi.
Ben bir diye vermiştim ama.
<laughs> Ya, teşekkür ederim. Öyle bir şeyler olmuş arada diye. <laughs>
Peki bu güzellik yarışmasına alman senin kameralar önüne geçmende bir faydası oldu mu? Bir katkısı oldu mu?
Ondan öncesinde zaten ben çalışıyordum. Adanalı'yı çekiyorduk o zamanlar.
Ha.
İşte 17-18 yaşında olduğum dönemde. Ama bu da hep içimdeydi. Yapmayı çok istiyordum. Hatta o zamanlar Uğurkan abi, kızım deli misin? Zaten ünlüsün, zaten dizin var. Hani neden diye sormuştu ama içimde kalsın istemedim. Deneyimlemek istedim. Çok da keyifliydi. Çok güzel şeyler kattı. Sizin gibi insanları tanımama sebep oldu.
Biz ama ya herkes orada Serenay çıktığı zaman güneş gözlüğün var mı? Güneş gözlüğün var mı? <laughs> Gözümüz kamaşıyor. Jüri üyeleri arasında böyle bir konuşma geçmiş. Tabii sen duymadın heyecandan.
Ay, çok teşekkür ederim. <laughs> Muhtemelen duymamışımdır ama hep hissettim içimde. <laughs> Evet.
Dizileri sevdin. Diziler de sevdi seni.
Aynen.
Seyirci de çok sevdi. Ve çok doğal, yani şurada olduğun gibi oynuyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Orada da. Yani hiç zorlanmıyorsun.
Aynen. Ya içimde varmış herhalde. Yani insanın böyle ait olduğu bir şey yapması herhalde işi farklılaştıran şey. Ben de gerçekten ilk sete girdiğim andan itibaren bunsuz bir hayat düşünemiyorum dedim ve o zamandan itibaren de hayat da bana çok...
Yani bu derken sadece
Oyunculuk. Aynen.
değil mi? Değil mi? Bak ne diyor?
Hayat da şanslı davrandı bana. Her şey yolunda da gitti çok şükür ki. Çok çok güzel istediğim, hayal ettiğim yerdeyim, evet. Evet, benim totem defterim var aynen.
Evet.
Ama benim başka uğurlu şeylerim de vardır. Mesela ayağımda bir tane kırmızı ip vardır, hiç çıkartmam.
Hı.
Totem defterim vardır, ona yazarım.
Bir dakika, isteklerini yazıyorsun.
Ya, evrenden istediklerimi. Çünkü bir şeyleri aklımızdan geçirmemizle onu görünür hale getirmemiz arasında bir fark olduğunu düşünüyorum. Ve bir şeyler görünür haldeyken daha hayatımızın bir parçası olması kolaylaşıyor gibi.
İşte şöyle teoriler var. Her söylemin bir hertz dalgası var.
Hı hı.
O hertz dalgası ile evrene gidiyor ve buluşuyor.
Ve onu sana getiriyor. Hani kötü şey dilediğin zaman sana dönmesindeki sebep de böyle, sebep sonuç ilişkisi böyle izah ediliyor. Yani sen aslında yazarak hertz dalgalarını yüklüyorsun.
Aynen öyle. Ben yazarak da rahatlıyorum, aynen. Yazmayı çok seviyorum.
Sonra şiir yazıyorsun.
Şiir gibi değil aslında ama böyle düz yazı gibi yazdıklarım var. Bazen böyle kafiye yakalayıp bir şeyler yazdıklarım var. Ama öyle hani profesyonel bulduğum şeyler değil tabii ki. Duygu aktarımı, rahatlamak, iç boşaltmak için <laughs> yazdığım şeyler.
Bir de günce tutuyorsun.
Günce tutmuyorum ama bu işte totem defterim var, onu kullanıyorum. Bazen blogum var, oradan bir şeyler yazıyorum. İşte bizim fan club sayfasını takip edenlere. Ama yazmayı seviyorum. Genel olarak yazmak benim için çok güzel bir hobi.
Şarkı da söylüyorsun. Dizilerinde şarkı söyledin.
Dizilerde söyledim, evet. Bu filmde de söyledim.
Öyle mi?
Evet, Sezen Aksu'nun Vazgeçtim'ini.
Hangi şarkıyı söyledin?
Çok çok güzel bir sahnede, çok güzel bir şey.
Bir mırıldı sana.
Ay Allah.
Lütfen. Bir vazgeçtim mırıldı.
Aa, çok iyi.
Hadi.
Vazgeçtim gözlerinden, vazgeçtim sözlerinden, bir ah de yeter. <laughs> Devam etmeyeyim, filmde izlesinler, dinlesinler. <laughs>
Çok iyisin.
Ay teşekkür ederim. Bu şarkısını da çok severim o yüzden.
Yani değil mi? Ve ne kadar hissederek girdi.
Ay teşekkür ederim. Hadi hep birlikte ağlayalım. <laughs> Kalbinin başlattığını.
Olabilir.
Gerçekten çok güzel. Bu alanda kaymayı düşünüyor musun hiç?
Ya müzik hiç düşünmedim, bilmiyorum. Çünkü oyunculuğa o kadar aşığım ki çok fazla algı dağıtmak, kafa karıştırmak hoşuma gitmiyor benim. Ama bilmiyorum hani olur da ilerleyen zamanlarda öyle bir şey çıkarsa.
Bir laf vardır yani. Sen plan kura dur, arkanda kader muzipçe gülümsüyordur. Sen şimdi mesela 20.
Hayat sen planlar kurarken başına gelenlerdir. Aynen öyle.
Bir başka şey.
<laughs> Aynen.
Öteki benim söylediğim daha ironik. Yani arkanda muzip muzip gibi sen plan kur bakalım diyor.
Aynen.
Ama çok güzel şeyler de verebiliyor.
Hı hı.
Yani bir bakarsın bambaşka bir yerde bulabilirsin kendini.
Bilmem. Oyunculuğa bir tam doyayım da. <laughs>
Sen şiirin dışında bir de spor tarafın var.
Evet, biraz düşkünlüğüm var.
Yüzüyorsun.
Yüzüyorum ama yüzmeyi profesyonel olarak yapmıyorum. Daha çok yoga ile ilgileniyorum. Anti-gravity yoga ile. Sonra başka neler yapıyorum? Tenis yapıyorum haftanın bir günü. Oka başladım yeni. Oka gidiyorum.
Ha.
Ok atmaya. Aynen.
Aa, ben zannediyordum ki sana ok atıyorlar.
Öyle. <laughs> Ben de onu geri çeviriyorum hemen.
Var ya hani o havada uçuşan Küpidon dedikleri Yunan mitolojisindeki küçük yakışıklılar.
Bumerang sporu. Evet.
Ben zannediyorum sanat.
Almayayım ben ondan diye.
<laughs> Doğru söylüyor. Onlar uzak olabilir.
Onun için sen atıyorsun.
Aynen. Ben zaten
İsabet nasıl?
bayağı iyi gidiyor şu anda ya. Belki eğer devamlılık sürdürebilirsem bir milli takıma falan girip yarışayım diyorum vallahi.
Bir özel televizyon var avcılıkla ilgili.
Aha. Aynen oraya gidiyorum zaten.
Ah, onun başındaki arkadaş müthiştir.
Aha. Harika bir insan.
Ava çıkar sadece
Aynen.
okla avlanır.
Kesinlikle.
Kaç kere bizim yanımızda gösterisini yaptı. Bir kibriti uzaktan vuruyor.
Neler? Ben de bir tane soda şişesi vurdum.
Ha.
Elma vurdum ve balon vurdum.
Vay.
Yay! <laughs> Ama öyle demeyin. Bunlara çok mutlu oluyorsunuz. Çünkü çok kısa zamanda ve o kadar kolay değil, biliyor musunuz?
Çok, bir de çok masum şeyler vurmuşsun, harika bence.
E tabii ki değildir canım.
Yani böyle
Şişe, balon, elmalar.
Soda şişesi zaten dar bir şey olduğu için zor olabilir yani.
bayağı bayağı geri, yani bayağı uzak bir mesafeden onu kestirmek mümkün değil ve mesela bir şeyi varmış, hani böyle işte oradan hedefi görmeye çalışıyorsun. Fakat hani milimlik şurada yayı çektiğin bir yerde milimlik bir aksama olsa mesela tamamen başka bir yere gidiyor.
Başka bir yere gidiyor.
Aynen, aynen. Ve müthiş bir şey.
Evet, büyük disiplin, konsantrasyon falan.
Aynı yere gidiyormuş onun.
Evet, sizi hiç görmüyorum orada, beklerim.
Aa, bizim bir çarşamba yemekleri grubumuz vardır her öğleyin.
Ha.
İki kere de oradaydık. Melih çünkü oradaki ortağı, kurucusu oranın.
Çok keyifli bir yer. Ben de çok seviyorum. Hı hı.
Sana soruyorum, en yakın arkadaşı kim?
En yakın arkadaşım.
Ben cevap vereyim mi?
Buyurun.
Anne.
Annem.
Bak, aynı anda söylüyorum.
Annem, ben de onu söylemeyi düşünüyordum ama sonra... <laughs> Ya aslında arkadaşlarım çok var aslında ama tabii onun yerine koyabildiğim yok.
Aa, zavallı 15 yaşında doğurmuş seni değil mi?
Çünkü biz çok uzun zamandır birlikte bir hayat mücadelesi verdiğimiz için annem babam ben 6 yaşındayken ayrıldı ve sonra hep annemle birlikte yaşadım.
Çok kafaca anlaşıyorsunuz.
Çok, çok, çok.
Senin böyle fırtınalı dönemlerinde dahi böyle yalnız ikinizin oturduğu ne yapsak, dönsek mi, dönmesek mi?
Hı hı. Evet. Aynen.
Herkesin hayatında böyle ama biliyorsun her fırtınadan sonra limanlık olur.
Oluyor, olmaz olur mu? Çok destekçim oldu benim ya.
Her şey düzgün gider.
Çok destekçim oldu annem benim hep. Hep çok yanımda oldu. Hep çok inandı bana. Hakikaten daha hiç bu meslekte hani böyle kayda değer bir şeyler yapamamışken bile mesela her şeyimizi bırakıp geldik Antalya'dan. Ve hani buraya gelip de öyle bolluğun içine de gelmedik. Ne yapacağımızı da bilmiyorduk. Olmaya da bilirdi. Çünkü aynı hayallerle gelen yüzlerce kızlar vardır eminim yani. Her birimiz aynı şey için savaşıyoruz. Ama hem şansım yaver gitti hem de o bana çok inandı. Hakikaten onun inancı çok önemliydi benim için.